Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Nereden başlayayım?
İstediğin yerde.
26 yıldır yaşamadığım aksiyon yok herhalde.
Sen de yogacı mısın?
Yok. Ben alım satım yapıyorum.
Ne alıp satıyor?
Araba.
Araba. Kanka fiyatlar uçmuş ya. Ne alabiliyorsun, ne satabiliyorsun?
Yok yani koparamadım. Çok beğendi. Çok hoşuna gitti demek ki. Dedim çıkalım bak gene geliriz. Saat dedim geç oldu. Neyse bir gün oradaki hanımefendinin numarası bende var. O çocukla beraber araba almaya gidiyoruz ona.
Yanındaki arkadaşın değil mi?
Sevgilisiyim.
Kız arkadaşım.
Tamam.
<laughs> Ama götürdüğüm kişi erkek. <laughs> İstanbul'a gittik. Araba alacağız. Bir tane dayı var gene böyle 60-70 yaşında ama normal bir insan değil. Yani 60 yaş, 70 yaşındaki insanlar biraz daha sakin. Bu kudurmuş, bu azmış böyle saldırıyor etrafa. Ya dedi sizin oralarda dedi yok mu dedi biri dedi bana dedi yardımcı olsun. Lan düşündüm düşündüm. Şimdi arabayı da uygun fiyata vermiyor. Aradım görüntülü mektepteki <laughs> arkadaşımızı. Dedim böyle böyle bir yardımcı ol. Şansımıza adamla kadın <laughs> memleketli çıktılar. <laughs>
Toprağım bir şey olmaz ya.
Dedim ki bana yalvardı ya. Dedi numarayı ver. Dedim fiyattan düşersen veririm. Ama nasıl tutulmuş? Kadına 5 dakika konuştu. Numarayı ver, numarayı ver, numarayı. Dedim ekspertizden çıksın <laughs> araba. Ondan sonra dedim noterin önünde ver. Noterin önüne gittik. 1 milyar benden kırdı. Benim şerefime. 1 milyar arkadaşın sayesinde. Verdi. Ben de arabayı aldım. <laughs> Ben de numarayı verdim. Öyle bir anım geçti. Ama arabayı da uygun almış oldum yani. Gene düşenin dostu gibi bir şey oldu.
Peki kanka çok teşekkür ederim. Yan taraftaki arkadaşa verebilir miyiz?